Merhaba arkadaşlar. Bugün size EGEA EASY 1.3 Multijet aracı tanıtacağım. Bu araçta gördüğünüz gibi kumandadan kapıyı açtığınız zaman direkt gündüz farlarını yapıyor. Sizi karşılıyor. Anahtar da şu şekilde. Gördüğünüz üzere. İki kez bastığınız zaman da bagaja gördüğünüz gibi tam açıyor. Şu an araç eğimde olduğu için elimize destek yapıyoruz. Aracın bütün farları halojen gördüğünüz gibi. Kendinden de söndü zaten. Jantlarımız kapak jant geliyor bu pakette. Kapı kollarımız da krom gördüğünüz gibi. Bu aracımızda çok güzel bir kadran selamlamamız var. Ve tek marşla, tek tıklatmayla çalışıyor. Araç boş paket ama bu özellikler var. Daha sonrasında ESP off tuşumuz burada. Tek tuşla da kapatabiliyorsunuz. Lastik basıncı, arka sis farı. Bu araçta ön sis farı yok. Easy paket, en boş paketi 1.3 model. 1.3 motor. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz ama müzik dinleyemiyorsunuz. Şuradan yol bilgisayarını görebiliyorsunuz şöyle. Tabii full paketlerinde daha detaylı bir ekran var. Şuradan geri çıkabiliyorsunuz. Araç boş paket ama şu direksiyon arkalarında ses ve kanal değiştirebileceğiniz bir tuşlar var. Güzel bir özellik bence. Hani elinizi buradan direksiyona ayırmadan kullanabilirsiniz. Manuel bir klimamız var. AUX ve USB çıkışımız, bir de 12 volt çıkışımız var. Bu araçta kolçak var. Şu ileri geri oynayan. Ve içi de şöyle. 5 ileri manuel vites, vites geçişleri çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Araç 1.3 bu arada. Park sensörü var bu araçta. Duyduğunuz gibi. Aynaları büyük. 4 cam elektrikli ama sadece sürücü tarafı şöyle bakın. İkisi de otomatik iniyor ama sadece sürücü tarafı kalkıyor. Sürücü tarafı tek tuşla inip kalkıyor. Diğer taraflar basılı tutuyorsunuz. Araçta City var. Direksiyonu yumuşatmayı sağlayan, bu Punto'larda da olan bir özellik. Bagaj açması buradan. Kilit, dörtlü flaşörümüz. Şöyle çok güzel bir sesi var. Teybimize gelelim. Teybimiz standart, hani boş paket. Yani bunu full paket aldığı zaman tablet ekran geliyor. Burası tablet şeklinde oluyor. Radyo, medya, fon. Şuradan da Sistem ayarları, ses, radyo ayarları falan, bunlara bakabiliyorsunuz. Çok bir şey yok yani, özelliği yok. Şuradan geri diyelim. Ses sisteminiz idare eder. Yani iki hoparlör var sanırım. Yok, 4 hoparlör varmış. Arkada da var hoparlörler. Karartmalı aynamız yok. Full paketlerinde var. Şöyle aydınlatmamız var. Arkada da var aynı şekilde. Burada hiçbir makyaj aynamızda ışık yok. Aynı şekilde burada da ışık yok. Hatta bu tarafta ayna bile yok. Alınabilecek bir araba bence. İki airbag var bu arada bu araçta. İki airbag var dediğim gibi araçta. Bir üst paketinde Urban'da 6 geliyor olması lazım. Farlar tek kademe. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurası, şu malzemeyi göçüyor diye bir şikayetler var zaman zaman. Çok sert bastığınız zaman airbag kısmında. Ama direksiyon tasarımı çok şık. Cruise kontrol yok bu araçta. Sonradan bir deri direksiyon kaplanmış. Malzeme kalitesi yani bu sınıfta hani bu fiyatlara olabilecek şekilde. Arkadaşlar araçta yokuş kalkış desteği de var. Hiçbir şekilde kaçırmıyor. Belli bir süre tutuyor aracı. Valla güzel özellik yani. Artık gerçi standart olmaya başladı boş paketi araçlarda. Yani aracımızın yakıt tüketimine de bir bakalım. Biliyorsunuz 1.3 motor yakıtı az yakmasıyla bilinir. Şu anda hiç sıfırlanmamış araç. Gördüğünüz gibi 2592 kilometrede. 34 kilometre ortalamamız ve 5 litre yakıt tüketimi var. Ankara şehir içi trafiğinde bu. Bence gayet iyi yani. Birçok arabadan çok az yakıyor. Bunun 1.4'leri var. 1.4'leri gördüğüm kadarıyla 8 litre civarında yakıyor. Yani aradaki fiyat farkına değer mi, değmez mi artık orasını siz karar verin. Hani uzun yol yapıyorsanız dizel almak mantıklı, turbolu bir araç. Ama tek bir sıkıntısı var. 5. viteste araç 90'a giderken 2000 deviri geçiyor. Yani 6. vitesi istiyor. Onun dışında bence gayet iyi araba, ekonomik bir araba. Araç 1.3 olmasına rağmen gayet yeterli. Hani hiç 1.3 gibi hissettirmiyor. Yani ya direksiyonun çapı falan İyi. Yani sertliği de çok iyi. Tatminkar bir araba. Şu an bakın bozuk bir zeminde gidiyorum. Öyle çok bir rahatsız edici bir durum değil yani. Araç boş bile bu şu anda. Hani yüksüz. Bu arada ekleyelim. Arkada kafalıklar 3 tane geliyor. Koltuklar da şu şekilde. Yani idare eder. Çok da kötü değil. Sarıyor yani sizi. Sürüşte hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Ben beğendim. Güzel yani. Benim Punto'da da en çok eleştirdiğim bardaklık konusuydu. Şuraya iki tane karton bardak bu büyüklerden sığıyor. Bunu iyi düşünmüşler. Olması gerekiyordu. Punto'da yok. Punto'da şuraya koymuşlar. Karton bardak şuraya girmiyor yani. Çok saçma bir tasarım. Hani büyük ihtimal buraya kendi bardaklar var, termos. Onları almak için, yani satmak için yapmış olabilirler. Aracın bir özelliği daha. Birinci viteste debriyajdan ayağınızı kaldırın. Otomatikman gaz veriyor kendi. Siz gaz vermezseniz bile. Ve şu an ikinci viteste rolantide gidiyorum. Ben hiç gaz vermiyorum. Kendi gidiyor araba. Yani dizellerde zaten olur da Egea'da artı bir özellik bu. Yani güzel bir özellik. Bilmiyorum başka arabalarda da vardır belki. Ama dediğim gibi bir de yokuş kalkış desteği var. Boş paket olmasına rağmen güzel bir özellik. Bu tek anahtarla hani bir tık yapıp da çalıştırma özelliği de çok güzel. Genel olarak alınabilecek bir araç. Hani aileler için tasarlanmış. Yani genelde şirketler de alıyor. Bu paket değil de bunun bir üstü urban paket olanı tercih etmek daha mantıklı. Eğer uzun süreli kullanmak istiyorsanız, bütçeniz de varsa. Ha, bütçeniz varsa tabii Lounge paketi var. Lounge Plus paketleri var. Onlar yağmur sensörü, far sensörü, her şey var bu araçlarda. Ama genel olarak bu aracın şu anda şu yol tutuş yol konforu çok güzel. Bakın içeri hiç çok az bir motor sesi alıyor. Onun dışında pek bir şey yok. Genel olarak yani alınabilecek bir araç. Şu an sıfır yeni kasalar çıktı zaten. Bunlar da herhalde 130 bin lira civarıydı sanırım. Ama bu dizel olduğu için 150 bin lira civarı geziyordu en son. Şu an tam olarak nedir bilmiyorum. Egea'dan anlatacaklarım böyleydi. Alınabilecek bir araç. Bunda start stop yok. Bazı paketlerine geliyor ama bunda yok. Dediğim gibi manuel bir kliması var. Vitesler çok güzel. Normal bir el freni var. Şeysiz. Elektronik değil. Katlanan ayna falan yok ama buradan ayarlayabiliyorsunuz aynanızı.
GoPro gibi bir kamera <laughs> olmadığı için elimde tutuyorum şu an telefonu. Onun için de sıkıntı olabilir. O yüzden çok yolda çekemiyorum. İnşallah ilerleyen zamanda alacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni yeni bir şey atmaya başladım kanala. Elimden geldiğince değişik içerikler üretmeye başlayacağım. Teşekkürler.